Kimi arıyorsun sen?
Sakiye.
Niye arıyorsun?
Tunde.
Heh. Nereye götüreceğiz onu biz?
Aşıya.
Aşı olacak değil mi? Nasıl olacak? <laughs> Tamam. Şakir niye saklandı anladı mı aşı olacağını? Söyle, sesten korkmana gerek yok. Biz de oluyoruz aşıyı. Sağlığımız için. Söyle.
Sen o bulamadım.
Söyle ama korkma de duysun.
Korkma Saki. Durmuyor.
Duymuyor mu bizi? <clears throat> Yap. <clears throat> Burnun mu akıyor?
Nerede? Nerede?
Bulamadık, saklandı galiba. Sessiz olalım. Oraya bak sen. Oraya git. Sessiz, parmak ucunda git. O ne? Ne yapıyor? Buldun mu?
Uyuyor.
Nasıl uyuyor göster bakayım. Nerede, göster bana.
Hadi da.
Tamam, biraz uyusun sonra alalım, tamam mı? Şakir.
Saki.
Aa. Şakir.
Saki.
Şako.
Durmuyor.
Duymuyor. Biraz uyusun, dinlensin, sonra götürelim. Korkmasın şimdi, hemen almayalım değil mi uyurken? Alin, çok değişik bir hareket yap buna. 1, 2, 3.